Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar bayağıdır videoya çekmiyordum arkadaşlar. Artık yine çektim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu sizden altı like bekliyorum. yirmi iki K olacağız arkadaşlar. yirmi iki K olması de altı yüz kup, altı yüz altı like. Yani çok zorlandık arkadaşlar. Hani karakterleri ve Zable'ıma bakın yani nasıl oynadım. Hani bunu altı yüz elli kupa yapacağım işte. Onun dışında altı yüzlerime bakın. Hani bakın altı yüzlerime bakın. Gözünüz kalır artık. Arkadaşlar Sprout'la sekiz kupa alacağız arkadaşlar. sekiz kupa aldıktan sonra yirmi iki K olup mega kutumuzu açacağız arkadaşlar. Giriyorum ben. Abi sekiz kupa sadece ikincilik almamız lazım. Win asla alamayız Sprout'la. Arkadaşlar bu videoyu sizden dediğim gibi bir on beş yirmi like. Tek atan bir karakter. Hiç sevmiyorum bu pusta karakteri. Bana bana çıktı, ertesi günü beş yüz kupa yaptım yani öyle. Sevmiyorum yani. Arkadaşlar dediğim gibi ikincilik. Ablam da içeride randevu almaya çalışıyor. Doktorlar dolu ama hala çalışıyor randevu alma. Allah'ım diyeyim ama alma dolu değiller, hadi iki kişi. Hadi iki kişi yarabbim, çabuk öldü adamlar. Burada arkadaşlar sezonun mesela daha var bir de bana kimse herkes olamazsın dedi. Olamazsın dedi. Ama ben oldum. Hani daha beş gün dört buçuk hani dört gün yirmi saat var. Hani daha ve hadi bir kişi Allah'ım yarabbim. O bir kişi ben olmak istemiyorum şu an. Yani herkes bana olamazsın dedi. Ananı satayım, gözüm acıyor be. Hani oldum ama. Herkes mesela Emircan olamazsın dedi Furkan. Hani herkes. Hani ama ben şu an bakın o üçüncü kişi ben olacağım bakın ya. Sprout sıfır iki yüklüyormuşuz. Arda ile sayıları öğreniyoruz arkadaşlar. altı like. Bayağıdır video atmıyordum. Buradan şuradan şu ultili bir şeyli çıksa beni yer yani. Sprout burada iyi gidiyor de kasılmıyor. Ateş olsam bana. Ananı işte. Bakın ben olacağım dedim işte. Ve olmuşum. Sıkıntı yok. Yani altı kupa son iki. Yani Şu an beşinci olsak oluyor arkadaşlar. Yani bu video altı like. Yani sekiz kupa, çünkü beni biliyorsunuz hep bir iki kupa bırakırdım. Videoda kaybedersem uzun olur diye. Bu sefer sekiz kupa bıraktım, bilmiyorum. Yani bir de mağara arası map'i. Bugün beş yüz on yedi kupa şeyim vardı. Rico altı yüz kupa yaptım. Vallahi adaş ölürsün, bana yaklaşma yani. Bak. İşte bakın. İşte bunu sevmiyorum. yedi iki eksi ya. dört kupa almamız lazım. Yani sevmiyorum. Sprout kasıyorum gençler. Ne yapayım? Bu haritaya biraz iyi gidiyor. Yani şu an üçüncü ya da dördüncü olursak oluyor. Arkadaşlar dediğim gibi abone olun. Bayağıdır baba video atmıyordu. Bu sezon bitmeden biraz daha belki kasarız. Çok açık oynadık biz bununla be. Kibriti bile yakamayınca ateş olsam bana ne yazar? Sonra diyorum. Bir de ben şarkıyla kasıyorum arkadaşlar. Açıyorum arkadan narin yarim narin. Suya düştü hayalim. Kasıyoruz ve kupamızı alıyoruz. Dört, dört. Yani dördüncü olursak oluyor. Neden Sprout'le kasıyorum bilmiyorum. Sadece iki kişi bakın. Sadece. O iki kişiden biri ben olmayayım. Ve sadece bir kişi. Bir kişi hadi. Bir kişi. Hadi öl artık. Öl öl. Dans edeceğim odada. Camel's back of the north. Hadi artık o bir kişi de ben olmak istemiyorum. Hadi aşağı. Hadi. Ya o bir kişi ben mi olacağım yine? Allah be, yirmi iki K be. Hayırlı uğurlu. Bari azıcık yirmi iki K tam olmayalım ya. O da şöyle bir çişim geldi ki. Neyse yirmi iki K hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakayım. Bütün kızanlar çatlayın patlayın. Kibriti bile yakamayınca ateş olsam bana ne yazar? yirmi iki K. Hadi bakayım. Like atmayı unutmayın. yirmi iki nokta yirmi iki K. Tamam. Ne oldu, karıştı şeyler. yirmi iki K. yirmi iki K.
Arkadaşlar bu videoyu sizden oranlarımı göstereyim arkadaşlar. Nerede lan oran? Arkadaşlar bir de Brock sahildeyi aldım arkadaşlar. Video çekmedim bilmiyorum. on sekiz lira yatırdım. Nerede lan Brock, Brock sahilde? Bu burada arkadaşlar, burada. Arkadaşlar oranları göstereyim size. yedi yüz elli dört. Bari kızan manasın. Arkadaşlar burada yukarıda bir bebek var, adam sallıyor gece ben uyuyorum onun şeyiyle zaten. Açalım, çekelim hatta. Durun ben de search alayım, bekleyin. Şey çekeceğim ya. Tamam. Şöyle şunu da çekelim şurada. Ve bastık. Allah'ım. Sana geleyim. Ve ama yirmi iki K kimse gelmesin oğlum. Oğlum. Of, kızan otuz bin yapmış. Bravo. Akımıza ya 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 doyamam. Arkadaşlar altı like. Ula bak yirmi iki K oluyoruz arkadaşlar. Tamam hadi kapayım ben videoyu arkadaşlar. Bu video sizden altı like bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Bayağıdır video gelmiyor, geldi yine. Evet güzel işte. Neyse arkadaşlar gidiyoruz. Hani diğer videolarda görüşürüz. Hani bayağı yirmi iki K olduk, hayırlı olsun yazarsınız yorumlara artık. Arkadaşlar yarın Arda bunu yapar yapacağım. Hem yorumlara hayırlı olsun hem de Arda bunu yapar görevlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yani gidiyorum ben. Hani diğer videoda görüşürüz. Şöyle bir facecam'i daha açayım sizin için.
Şöyle. Tabii açılırsa. Yani diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bakın şurada çıktım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben kapıyorum. Burası kötü gözüküyor. Bay bay arkadaşlar. Bay bay bay. Diğer videolarda aşağı yorumlara yazın Arda bunu yaparak görevleri. Hayırlı olsun ya da yazın. Bay bay. Bye.